İyi dersler değerli öğrenci arkadaşlarım. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Yeni bir derste daha karşınızdayım. Bu dersimde mutlak değer fonksiyonun grafiğini, daha doğrusu grafik temsilini en kolay şekilde nasıl çizeceğiz onu anlatmaya çalışacağım. Çünkü mutlak değer fonksiyonun grafiğini eğer kolayca çizersek nitel özelliklerini söylemesi zaten oldukça kolay arkadaşlar. Mutlak değer fonksiyonun grafiğinin en kolayca çizimi nasıl yapılır? Olabildiği kadar kısa ve net anlatmaya çalışacağım örneklerle. Önce arkadaşlar bu yöntemle nasıl bir çizim yapacağız? Şöyle bir ele alalım. Karşılaşabileceğimiz mutlak değer fonksiyonlar şu şekilde olabilir. Yani şu formatta olur arkadaşlar. A burada bir olur, iki olur, eksi bir olur ya da orada bir sayı olmaz, sadece işaret olur ya da işte değerin olduğu yerde bir sayı olur ya da hiç olmayabilir. Bunların hepsini kapsayan bir yöntem bu. Mutlak değer fonksiyonu grafiğini çizerken önce arkadaşlar mutlak değerin önündeki sayının işaretine bakacağız. Eğer pozitifse kesinlikle fonksiyonun grafiği V şeklindedir. Eğer mutlak değerin önündeki işaret ya da sayının işareti eksi ise fonksiyonun grafiği ters V şeklinde olacak. Her ikisinde de görüldüğü gibi bir zirve var arkadaşlar. Başladığı bir nokta var. İşte bizi en çok ilgilendiren nokta bu noktayı bulmak. Pekala bu noktayı nasıl bulacağız? Bu da çok kolay arkadaşlar. Yapacağımız şu. Bu noktanın birinci bileşeni mutlak değer içerisinde yer alan fonksiyonun ya da ifadenin kökü. Yani orayı sıfır yapan değer. Bu değeri bulacağız. Getirip birinci bileşen olarak yazacağız. Bu noktanın ikinci bileşeni ise mutlak değerden sonra yer alan, daha doğrusu mutlak değere alakası olmayan buradaki sayı. Varsa o sayıyı yazacağız. Yoksa zaten sıfır olduğu için buraya ne yazacağız? Sıfır yazacağız. Bu noktayı belirledikten sonra arkadaşlar yönünü de belirledik. Şimdi şuna karar vereceğiz. X yerine sıfır yazarak grafiğin y ekseni kestiği noktayı bulacağız. Eğer kollar x ekseni keserse, ki kesmediği durumlar var, bu kez y eşittir sıfır yazıp denklemi çözmeye çalışacağız. Eğer kollar x ekseni keserse dedim arkadaşlar, bunun nedeni şu. Ekranda da gördüğünüz gibi bir, iki ve üç nolu grafikler x ekseni kesmiyor. Çünkü başladıkları noktalara bakarsak arkadaşlar, yönlerine de baktığımızda bu üç durumda fonksiyonun grafiği x eksenini kesmiyor. Dolayısıyla x'i bulmaya çalışmanın bir anlamı yok. Her durumda da gördüğünüz gibi arkadaşlar bütün durumlarda fonksiyonun grafiği y eksenini kesiyor. Bu nedenle mutlaka x yerine sıfır yazarak y'yi bulmamız gerekiyor. Pekala x eksenini kestiği ya da kesmediği durumlar ne olabilir? Nasıl bulacağız bu noktalar eğer varsa?
Bunun için arkadaşlar mutlak değerle ilgili şu bilgiyi hatırlamamız gerekiyor. Eğer mutlak değer pozitif bir sayı eşitse iki tane durum var. Bir, içerisi ne olabilir? A olabilir. Bu denklemi çözeceğiz. Bir de A'nın eksilisi olabilir. Bir de bu denklemi çözeceğiz. İkisini çözerek x ekseni kestiği noktaları bulacağız. Örnek sağ tarafta mutlak değer x eksi iki üç olduğu için burası ne olabilir? üç olabilir. Bir de eksi üç olabilir. Öyleyse iki tane denklemi yazacağız ve bunları çözeceğiz. Çözdüğümüzde x bir eşittir beş, x iki eşittir eksi bir. Demek ki x ekseni nerede kesecek böyle bir fonksiyonun grafiği? beş sıfır ve eksi bir sıfırda kesecek. Eğer y'yi sıfır eşitlediğimizde eşittir eksi b oluyorsa x ekseni kesinlikle kesmeyecek. Dolayısıyla herhangi bir çözüm yapmayacağız. Yani şöyle bir durumda çözüm kümesi boş olduğu için x değeri bulunamaz. X değerinin bulunamaması demek az önce de ekrandan sunmuştum arkadaşlar. Şöyle bir durumun olduğunu, yani x ekseninin kesmediği anlamına gelir ki bu durumda zaten denklem çözümü yapmayacağız. Şimdi arkadaşlar bütün bu anlattıklarımı örneklerle iyice pekiştireceğiz. Birinci örnekle başlayalım. İlk örneğimiz olduğu için arkadaşlar az önceki söylediğim maddeleri tek tek burada belirteceğim. Sonraki örneklerde daha hızlı çözüm yapabiliriz. Mutlak değerin önünde artı olduğu için kesinlikle bu fonksiyonun grafiği böyle bir şey. Yani yönü yukarıya doğru olan V. İkinci olarak grafiğin başlayacağı nokta. Bu noktanın bileşenlerinden birincisi mutlak değerin içerisindeki ifadeyi sıfır yapan değerdir. X eksi biri sıfır eşitlediğimizde burayı sıfır yapan x değeri nedir? birdir. Öyleyse bu noktanın birinci bileşeni bir. İkinci bileşeni mutlak değerle alakası olmayan şuradaki sayı. Şimdi bu noktayı bulalım arkadaşlar. Nerede? bir, iki şurası. Yönü yukarıya olduğu için şöyle bir şey olacak. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu kollardan bir tanesi y eksenini kesiyor. Kesinlikle x eksenini kesmiyor bu fonksiyonun grafiği. Öyleyse y ekseni kestiği noktayı bulmamız gerekiyor. Bunun için x eşittir sıfır nedir? Bulmamız gerekiyor. X yerine sıfır yazarsak fx burada zaten her zaman y'dir. Y eşittir sıfır eksi bir artı iki. Mutlak değer eksi bir artı bir olduğu için bir artı iki nedir? üçtür. Y ekseni nerede kesiyor arkadaşlar? sıfır üç noktasında kesiyor. Orası neresi? Şurası. Şu an bizim grafiğimizin nasıl olacağı arkadaşlar netleşti. Nasıl bir grafik karşımıza çıkacak? bir iki noktasından başlayacak. Y ekseninde sıfır üçten geçecek. Şu şekilde devam edecek.
Böylece y eşittir mutlak değer x eksi bir artı ikinin grafiğini çizmiş olduk. Burada şu noktayı tekrar vurgulayacağım arkadaşlar. Grafiğin kolları gördüğünüz gibi yukarıya doğru gidiyor. Şuradan başladığı için x ekseni kesmiyor. X ekseni kesmediği için de y eşittir sıfıra bakmaya gerek yok. Zaten arkadaşlar y eşittir sıfırı yazdığımızda, isterseniz yazalım. Bir sakıncası yok. Y eşittir sıfır yazdığımızda x eksi bir artı iki eşittir sıfır olur. Artı ikiyi karşı tarafa atarsak eksi iki olur. Bunun çözümü olmayacağı için x ekseni zaten kesmez. İkinci örnekteyiz arkadaşlar. Bunun yönü yukarıya doğru. Mutlak değerin önündeki işaret artı. Öyleyse hemen ne yapalım? Grafiğin başlayacağı noktayı, zirveyi belirleyelim. Burayı sıfır yapan sayı ne? bir. Öyleyse birinci bileşen bir. İkinci bileşen ne? Şuradaki sayı. Eksi iki. Öyleyse bu noktayı bir belirleyelim. x bir, y eksi iki neresi? Şurası. X'in bir, y'nin eksi iki olduğu noktayı bulduk. Yönü yukarıya doğru olduğu için gördüğünüz gibi arkadaşlar kesinlikle hem x ekseni kesiyor hem de y ekseni kesiyor. Şimdilik bu kolları devam ettirmeyelim. Çünkü nereden geçeceğini bilmiyoruz. Geçeceği yerleri bulmak için ne yapacağız? Önce y ekseni kestiği yeri bulmak için x'e sıfır yazacağız. Daha sonra x ekseni kestiği yeri bulmak için de y'ye sıfır yazacağız. Y dediğimiz biliyorsunuz buradaki hx. X yerine sıfır yazarsak y eşittir mutlak değer sıfır eksi bir eksi ikiden bir eksi iki eksi bir. Y ekseninde nereden geçecek arkadaşlar? sıfır eksi birden geçecek. Şu kolun geçeceği yeri bulduk arkadaşlar. Şimdi de x ekseninde nereden geçecek? Bunu bulalım. Bunun için y eşittir sıfır diyeceğiz. Yani sağ taraftaki ifade sıfıra eşit olacak. Eksi ikiyi sağ tarafa alırsak artı iki olur. Az önce anlatmıştım arkadaşlar. Artı olduğu için içerideki x eksi birin iki tane değeri var. Bir tanesi artı iki, diğeri eksi iki. Her iki denklemi çözdüğümüzde birinci denklemin kökü x bir nedir? üçtür. İkinci kök nedir? Eksi biri sağ tarafa atarsak eksi bir. Demek ki x eksenini hangi noktalarda kesecek arkadaşlar? üç, sıfır ve eksi bir sıfırda kesecek. Bu noktaları belirleyelim. üç, sıfır şurası, eksi bir, sıfır şurası. Şimdi buna göre arkadaşlar grafiğimizi çizelim. Bakın arkadaşlar tepeyi zaten belirlemiştik. X ekseninde üç sıfırdan geçecek.
Y ekseninde sıfır eksi birden geçecek. Bir de x ekseninde eksi bir sıfırdan geçecek. Bu şekilde fonksiyonun grafiğini tamamlamış olduk arkadaşlar. Sanırım arkadaşlar iki tane örnekle kafanızda biraz konu netleşti. Ama tabi hala eksi tarafları olabilir. Tam anlaşılmayan yerler olabilir. Bayağı bir örnek çözeceğiz. Örnekler bittiğinde yüzde doksan dokuz çok iyi takip eden öğrencilerim tamamlamış olacaklar. Eksi olduğu için yönü aşağı doğru böyle bir grafik çizeceğiz. Hemen başladığı yeri bulalım arkadaşlar. Zirveyi. Buranın kökü ne? Buranın sıfırı ne? Eksi bir. Eksi bir yazdığımızda ne olur burası? Sıfır olur. İkinci bileşen nedir? Eksi bir. Direkt bu sayıyı aynen alıyoruz arkadaşlar. Eksi bir, eksi birden aşağı doğru bir grafik çizeceğiz. X'in eksi bir, y'nin eksi bir olduğu nokta burası. Şöyle bir grafik çizeceğiz. Hemen buradan arkadaşlar grafiğin y ekseni keseceği noktayı bulmamız gerektiği karşımıza çıkıyor değil mi? Bakın sağ taraftaki kol ne yapacak? Y ekseni bir yerde kesinlikle kesecek. X ekseni kesiyor mu? Kesinlikle kesmez. Böyle bir grafiğin x ekseni kesmesi imkansız. Öyleyse burada bulmamız gereken bir şey var sadece. Ne o? X eşittir sıfır yazıp y ekseni kestiği noktayı bulmak. Y eşittir eksi x'in yerine sıfır yazıyorum. Mutlak değer içerisinde artı bir, eksi bir. Eksi mutlak değer artı bir, bir olur. Eksi bir, y eşittir eksi iki. Y ekseni nerede kesiyor? sıfır, eksi ikide kesiyor. Demek ki grafik tam şuradan geçecek. Şimdi grafiğimizi çizebiliriz arkadaşlar. Çünkü sol taraftaki kol herhangi bir yerde zaten kesmez y eksenini. Şimdi çiziyorum arkadaşlar. Bakın şu şekilde devam edecek. Diğeri de şöyle. Böylece fx'in grafiğini çizmiş olduk. Dersin başında da söylemiştim arkadaşlar. Grafiği çizdiğimizde zaten biz nitel özellikleri kolayca söyleyebiliyoruz. Mesela bu fonksiyonun maksimum noktası neresi? Şuradaki zirve. Eksi bir, eksi bir. Bunun gibi birçok şeyi rahatlıkla söyleyebiliyoruz. Dördüncü örnekteyiz. Eksi olduğu için yönü aşağı. Zirve ne? Tepe noktası. Burayı sıfır yapan sayı bir, dört. Hemen bir, dördü bulalım. bir, dört neresi? x bir, y dört. Şurası. Buradan aşağı doğru bir şey çizeceğiz. Öyleyse hem y'yi kesecek hem de x'i kesecek. Bunun için x eşittir sıfırı bulalım. Y eşittir eksi sıfır eksi bir artı dört. Y eşittir eksi birin mutlak değeri artı bir ama önünde eksi olduğu için eksi bir burası. Her zaman işaretler çok önemli arkadaşlar. Matematiğin her konusunda. dört eksi bir üç. Y ekseni de nereden geçecek arkadaşlar? Tam şuradan geçecek. sıfır üçten geçecek. Burayı işaretledim. Şimdi neyi bulacağız? Y eşittir sıfır deyip x ekseninde nereden geçecek fonksiyon?
Eksi x eksi bir artı dört eşittir sıfır. Şu eksili ifadeyi sağ tarafa alırsak mutlak değer x eksi bir dört olur. Buradan ya dörttür burası ya da eksi dörttür. İki tane denklem yazacağız. X eksi bir eşittir dört. X eksi bir eşittir eksi dört. X eksi bir dört ise x bir nedir? beştir. X eksi bir eksi dört ise x eksi üçtür. Öyleyse fonksiyonun x ekseninden geçeceği noktalar beş, sıfır, bir de eksi üç, sıfır. Bu noktaları işaretleyelim. X ekseninde beş, sıfır neresi? Yaklaşık şurası arkadaşlar. beş, sıfır. Diğeri eksi üç, sıfır. Şurası. İki tane noktayı iyice işaretleyelim. Zaten y ekseninden geçeceği noktayı belirlemiştik. Zirve şurası bir, dört. Şimdi bu noktaları birleştirmek kaldı. Geriye kalan iş. Birleştirdiğimizde harika bir grafik ortaya çıktı. Olur ya arkadaşlar, bir yerde hata yaptık mesela yönünde. Hemen şuraya bakarak buna karar verebilirsiniz. Eksi, yönü aşağı, herhangi bir problem yok. Beşinci örnekteyiz. Yönü nereye doğru arkadaşlar? Eksi olduğu için mutlak değerin önündeki sayının işareti yönü aşağı doğru, böyle bir grafik karşımıza çıkacak mutlaka. Başlayacağı nokta burayı sıfır yapan sayı bir, diğer sayı ne? üç. Öyleyse bir üç noktasını bulmalıyız. x bir, y üç, şuradan aşağı doğru bir grafik çizeceğiz. Öyleyse hem x ekseni hem de y eksenini kesecek. Bunun için x'e sıfır vererek y'yi, y'ye sıfır vererek x'i bulmalıyız. X eşittir sıfır yazarsak eksi iki çarpı mutlak değer sıfır eksi bir artı üç eksi iki eksi birin mutlak değeri, birazdan karşılığını yazacağım arkadaşlar. Eksi iki çarpı mutlak değer olduğu için artı bir artı üç. Buradan kaç çıkar karşımıza? bir çıkar. Demek ki y ekseni nerede kesecek arkadaşlar? sıfır bir noktasında kesecek. İşaretliyorum. Birazdan grafik buradan geçecek. Şimdi de x ekseni keseceği noktaları bulalım. Bunun için fx'e sıfır diyeceğiz. Yani y'ye. Eksi iki çarpı x eksi bir artı üç eşittir sıfır. Bunun için ne yapalım? Şunu sağ tarafa alalım. Bu durumda şöyle bir denklem karşımıza çıkacak. Eşittir üç. Öyleyse x eksi bir neye eşit mutlak değer x eksi bir? üç bölü iki eşit. Şimdi şuradan x değerlerini bulmalıyız. Şurada bulalım arkadaşlar bunu. X eksi bir ne olur? Ya üç bölü iki olur ya da eksi üç bölü iki olur. Çünkü üç bölü iki pozitif bir değer. Buradan x birin bir tanesi eksi biri sağ tarafa alırsak artı bir olur. Payda eşitlersek iki, üç, beş bölü iki. Diğeri ne olur? bir eksi üç bölü ikiden ikinci x değeri eksi bir bölü iki olur arkadaşlar. Fonksiyon şimdi nereden geçecek x ekseninde? beş bölü ikiden yani iki buçuktan şuradan, bir de eksi bir bölü ikiden yani şuradan geçecek arkadaşlar. Bu noktaları şöyle bir kez vurgulayayım. Burası beş bölü ikiye sıfır, iki buçuk. Şurası eksi bir bölü ikiye sıfır. Şurayı zaten bulmuştuk sıfır, bir. Başlayacağı noktayı şurada tespit etmiştik. Şimdi bunları birleştiriyoruz arkadaşlar. Böylece grafik ortaya çıkıyor. İsterseniz burada birkaç tane nitel özellikten bahsedelim. Bu fonksiyonun sıfırı nedir arkadaşlar? X ekseni kestiği noktalardır. beş bölü iki, eksi bir bölü iki. Maksimum noktası neresi? bir bölü üç. Maksimum değer ne? bir. Tanım kümesi reel sayılar. Görüntü kümesi birden itibaren eksi sonsuz. Yani burada biz bütün nitel özelliklere cevap verebiliriz grafiği çizdikten sonra arkadaşlar. Eksi bir bölü iki olduğu için mutlak değerin önündeki sayının işareti eksi olduğu için yönü aşağı. Başlayacağı nokta buranın sıfırı iki, buranın kökü. Şuradaki sayı eksi üç. Bu noktadan aşağı doğru çizeceğiz. X iki, y eksi üç, x iki, y eksi üç. Tam şurası arkadaşlar. Buradan aşağı doğru çizeceğiz. Öyleyse kesinlikle x eksenini kesmez. Öyleyse y eşittir sıfıra bakmaya gerek yok. Neye bakacağız? Kesinlikle bütün fonksiyonlar y eksenini keseceği için yüzde yüz x eşittir sıfıra bakacağız. X eşittir sıfır yazdığımızda bakalım ne çıkacak? Y eşittir eksi bir bölü iki. Buraya sıfır yazdık. Mutlak değer eksi iki kalır burası. Eksi üç y eşittir eksi bir bölü iki çarpı artı iki eksi üç. Şuradan ne çıkacak? Sadeleştirelim. Eksi dört. Y ekseni de nereden geçecek arkadaşlar? sıfır eksi dörtten geçecek. sıfır eksi dört neresi? Şurası. Şimdi ben şöyle yaptım ama arkadaşlar nereden geçtiğini bilmediğim için böyle tahmini yaptım. Çünkü mutlaka yönü böyle demiştik. Şimdi buna göre çizelim arkadaşlar. Nereden geçecek? Kesinlikle sıfır eksi dörtten geçecek. Diğer kol da aynı şekilde olacak. Yani şöyle olursa olur mu arkadaşlar? Olmaz. Bakın şurası iki birim olduğu için burası da iki birim olacak. Yani tam nereden geçecek? Şuradan geçecek. Şöyle tepe noktasını bir yazalım. ikiye eksi üç. Böylece grafiği çizmiş olduk arkadaşlar.
Bu örnekte de şunu söyleyeyim arkadaşlar nitel özelliklerden. Mesela ikiye kadar bu fonksiyon nedir? Artandır. Dolayısıyla artan aralığı şöyle yazacağız. Eksi sonsuz iki dahil. Çünkü sağa yatık artan. ikiden itibaren sola yatık olduğu için ikiden artı sonsuza nedir? Azalandır. Buranın kökü nedir? Burayı ne sıfır yapar? sıfır. Öyleyse sıfır. İkinci bileşenli eksi iki, x sıfır, y eksi iki neresi? Şurası. Yönü yukarıya doğru artı olduğu için öyleyse şöyle bir grafik çizeceğiz. Demek ki x eksenini kestiği iki tane nokta var. Şimdi onu bulacağız. Bunun için y'ye sıfır yazmalıyız. Hx'e. Mutlak değer x eksi iki eşittir sıfır. Eksi ikiyi sağ tarafa alırsak buradan x nedir? Birisi iki, diğeri eksi ikidir. Geçeceği noktalar bakın arkadaşlar çok kolayca bulundu. Birisi eksi iki sıfır, diğeri iki sıfır. üç tane temel noktamız belli. Geriye bir şey kalmadı. Birleştir gitsin arkadaşlar. Bu şekilde gördüğünüz gibi oldukça kolay çizebiliyoruz bu yöntemle. Kaç tane nitel özellikten bahsedelim arkadaşlar. Artık öğrendik grafik çizimini. Çünkü nitel özellikler çok önemli bu konuda. Bu fonksiyonun sıfırları ne arkadaşlar? Eksi iki, iki. Minimum noktası sıfır, eksi iki. Aldığı en küçük değer ne? Eksi iki. Tanım kümesi zaten reel sayılar. Görüntü kümesi neresi arkadaşlar? Bakın. Eksi ikiden nereye gidiyor? Artı sonsuza gidiyor. Öyleyse bunun görüntü kümesi arkadaşlar nereden başlıyor? Eksi ikiden artı sonsuza devam eden bir aralık. Bunun gibi bütün özellikleri rahatlıkla grafiği çizdikten sonra söyleyebiliyoruz arkadaşlar gördüğünüz gibi. Son örneklerimiz arkadaşlar. Eksi olduğu için yönü aşağı. Başlayacağı zirve neresi? sıfır. Burayı sıfır yapan sayı sıfır. Sağ tarafta sayı var mı? Yok. Öyleyse sıfır sıfırdan başlayacak. Aşağı doğru böyle gideceğiz. Pekala açıklığı nasıl belirleyeceğiz arkadaşlar? Bakın bu kez x eksenini kesmiyor. Y eksenini kesiyor ama orijinde kesiyor. Kollar nasıl devam edeceğiz? Buna nasıl karar vereceğiz? Buna şöyle karar vereceğiz arkadaşlar. X bir olursa birkaç değer bulmamız yeterli bunun için. X bir olduğunda y'nin alacağı değer ne olur? Y eşittir eksi bir bölü iki mutlak değer bir, bir olduğu için eksi bir bölü iki. Şuradan birden değer alacak. Yani eksi bir bölü iki değerini alacak y için. X eksi bir olduğunda da aynı değer alacak. Niye? Eksi bir bölü iki. Eksi birin mutlak değeri bir olduğu için yine eksi bir bölü iki. Yani şuradan geçecek. iki olduğunda nereden geçecek arkadaşlar? X iki iken yerine yazarsanız eksi bir olur. Şuradan geçecek. Diğeri şuradan geçecek. Dolayısıyla arkadaşlar geçtiği noktaları üç aşağı beş yukarı bulduk sayılır. Şuradan şuradan, değil mi?
Şuradan geçecek. Bir de şuradan. Zaten orijinden başlıyordu. Gördüğünüz gibi kollar açık. Niye açık arkadaşlar? Şuradaki eksi bir bölü ikiden dolayı buradaki sayının mutlak değeri büyüdükçe y eksenine yaklaşır. Buradaki sayının mutlak değeri küçüldükçe x'e yaklaşır kollar. Başlayacağı nokta burayı sıfır yapan sayı sıfır. Şurada dört var. sıfır dörtten aşağı doğru çizeceğiz. Çünkü mutlak değerin önünde eksi işareti var. sıfır dördü belirleyelim. Şurası. Buradan aşağı doğru gidecek. Gördüğünüz gibi arkadaşlar x ekseni kesinlikle kesecek. Öyleyse y eşittir sıfır için x değerlerini bulmamız gerekiyor. Eksi mutlak değer x artı dört eşittir sıfır. Buradan mutlak değer x eşittir dört olur. Hemen buradan arkadaşlar x değerlerinin dört ve eksi dört olduğunu söyleyebiliriz. Demek ki nereden geçecek arkadaşlar? Eksi dört sıfırdan bir de dört sıfırdan geçecek. Başladığı yer buraydı. Şuradan başlamıştık. Şuralardan geçecek. Ve şimdi bu üç tane noktayı birleştirdiğimizde olay bu kadar basit arkadaşlar. Maksimum noktası sıfır dört, en büyük değeri dört, sıfırları dört ve eksi dört. Bu şekilde arkadaşlar bir sürü yorum yapabiliyoruz grafiği sağlam bir şekilde çizdiğimizde. Evet, son örneğe geldik arkadaşlar. Ben artık konunun anlaşıldığını düşünüyorum. Evet, şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Yönünü belirliyoruz. Artı nereden başlayacak? Burayı sıfır yapan sayı sıfır. Şurada eksi dört var. sıfır eksi dörtten yukarıya doğru bir şey çizeceğiz. X sıfır, y eksi dört. Şurası. Buradan yukarıya doğru çizeceğiz. Bakın bu kez de mutlaka x ekseni kesiyor. Öyleyse y eşittir sıfır diyeceğiz. Yani x değerlerini bulacağız. Eksi dördü sağ tarafa aldınız. Artı dört. Şurası iki olacak mutlak değer x. Buradan da x değerleri iki ve eksi ikidir. Şuradan ve şuradan geçecek. Başlayacağı yeri zaten belirlemiştik. Tepe noktasını ya da minimum noktasını diyelim. Çünkü yönü yukarıya doğru. Şöyle birleştirdiğimizde arkadaşlar grafiği tamamlamış olduk. Birçok öğrencinin kabusu olan arkadaşlar zorlandığı mutlak değer fonksiyonun grafiğini olabildiği kadar kısa ve öz anlatmaya çalıştım. Beğendiğinizi düşünüyorum. Eğer gerçekten beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve takipte değilseniz takibe almanızı öneriyorum. Daha önce de söyledim. İnşallah ikinci dönem dokuzuncu sınıf matematik konusunun yeni müfredat konularını en güzel şekilde anlatmaya çalışacağım. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.